Evet, Macellan Boğazı'ndayız. Bir kadın olarak gurur verici bir şey. Kim bilir kaç kadın geçti diyeceğim ama hiçbir kadın geçtiğini düşünmüyorum. İlk 5 ya da 10 arasındayım. Macellan Boğazı önemli. Burası böyle buz havası var şu an böyle. Buz gibi <laughs> çok soğuk ve güzel, temiz bir hava var. Burası Atlas Okyanusu, Büyük Okyanus'a bağlayan bir boğaz. Güney Amerika'nın en güneyindeyiz. Şili tarafındayız daha doğrusu.
Evet, Şili'ye girdik.
Şili'ye girdik. Bu tarafta böyle dağların üstünde henüz o bölgeye gelmedik ama yani buradan yakından görebiliyorum. Böyle karlar var. Karlı bölge. Orada pelikanlar yaşıyor. Pelikanlar ve deniz filleri yaşıyor. Bir taraf sıcak, bir taraf soğuk bölgeyi birbirine bağlayan bir boğaz. Buradan geçtikten sonra bir şey var. Kasırga, soğuk hava, fırtına vesaire vesaire. Cesaret isteyen bir iş bence. Buradan geçtiğim için çok mutluyum. Onurlu ve gururluyum. <laughs> Evet, gemiyle geçmek güzel bir şey.
Evet.
2017'de Panama'dan geçmiştim. Bir sertifika almıştım. Şimdi 2024 Macellan Boğazı'ndan geçerek dünyayı keşfetmiş bulunmaktayım.
Evet.
Onun da sertifikasını aldım.
Evet.
Kendimi tebrik ediyorum.
Yani buralardan geçen çok zor yani. Ben kaç yıllık denizciyim. Geçmemiştim.
Evet, eşim yani yılların denizcisi geçmedi. O da ilk defa geçiyor buradan. O da çok heyecanlı.
Evet.
Ben de çok heyecanlıyım. Önemli sular, önemli bir boğaz.
Evet.
Magellan'ın hikayelerini biliyorsunuzdur. Birçok coğrafya dersinde falan filan okuduk, öğrendik, bir şeyler biliyoruz. Ve dünyanın yuvarlak olduğunu bize kanıtlamış bu boğazda. Batıya, hep batıya.
Evet. Senin şansına bütün boğazları geçtin.
Evet.
Macellan, Panama, Süveyş.
Süveyş kanalını da geçtim. Evet. Evet, Süveyş'i de bayağı geçtim.
Nerede ne kadar kanal varsa hepsini başarıyla geçtiniz.
Bayağı ciddi bir denizciyim ben ya.
Evet. O kanallardan geçmemiş denizciler vardır.
Evet, 8 yılda çok şey başardım.
Tebrik ediyorum.
<laughs>
İyi seyirler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, Magellan'dan geçiyoruz şu anda. Dünyanın en güney ucunun oradaki kanal. Ta kutuplara kadar neredeyse geldik. Buradan 1,5 gün aşağı indiğin zaman kutuplardasın. Ben de ilk defa geçiyorum. Ta 98'den beri çalışıyorum gemilerde. İlk defa buradan geçmek nasip oldu, denk geldi. Hava soğuk. Böyle bir buz havası var havada. Çok güzel bir koku var. Ama güzel, bugün hava güzel. Rahat rahat gidiyoruz. Burası Macellan Boğazı'nın ortası. Büyük bir alan. Girişinde ve çıkışında dar alanlar var. Şu dağın arka tarafında muhtemelen dar alanlara gireceğiz. Adaların kayalarının arasından geçeceğiz.
Evet, hava soğuk ve güzel. İlk defa buradan geçiyorum, mutluyum.